Hoş geldiniz Burak Bey programımıza öncelikle, nasılsınız?
Çok şükür bizler iyiyiz. Sizler de bahçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şahane bir atmosfer.
Teşekkür ederiz.
Sakarya'dayız. Harika. Şimdi önceliğimiz sizleri tanımak, ekran kitlesine sunmak olsun. Bizlere bahsedebilir misiniz? Burak Bey kimdir?
Burak Görgülü ben. 33 yaşındayım. Köyüm burası, aslen buralıyım. Burada bir hayalimiz vardı. Hayalimizi gerçekleştirdik şu an.
Evet. Neler yapıyoruz burada? Yani önceliğimizde burası nasıl başladı? Hani nasıl var oldu? Hikayesi nedir?
Bu bir hayaldi. Hayal üzerine bir 10 senelik hayaldi. Mor bir sevdanın peşine düştük diyelim. Biz hayalimizin peşine düştük. Hayalimizi gerçekleştirdik. Şimdi hayalimize diğer insanlar da ortak oluyor. Bu bizi çok mutlu ediyor.
Ne kadar zamanda bir oluyor? Yani işin arka platformunda da bir sohbet gerçekleştirmiştik burada sizlerle. Sadece bir ay demiştiniz. Bu neden bir aylık gibi bir süre?
Lavanta doğası gereği yılda sadece bir kere çiçek açıyor. O da Haziran-Temmuz aylarında bizim bölgemizde. Haziran-Temmuz aylarında ortalama bir aylık bir süre açık kalıyor. Hava şartları, yağış rejimine bağlı olarak sadece o kadar bir ömrü var.
Evet. Peki şimdi sizler burada neler yapıyorsunuz?
Bizler burada yaklaşık bahçemizde 15-20 çeşit fotoğraf çekim alanı var. İnsanlar geliyor burada, lavantaların içinde geziyorlar, fotoğraflarını çekiyorlar. Güzel anılar biriktiriyorlar. Bizim burada çay ikramımız oluyor. Oturuyorlar, dinleniyorlar. Hoş sohbet, muhabbet edip güzel zaman geçirip bahçemizden mutlu bir şekilde ayrılıyorlar. Bu güzellikten herkesin faydalanması, herkesin bu güzelliği yaşaması için hepinizi bahçemize en azından bir çayımızı içmeye bekliyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz Burak Bey'e vermiş olduğu değerli bilgiler için efendim. Bizler de sizler için gezmeye, bilgilendirmeye ve eğlenmeye, eğlendirmeye devam edeceğiz. Yolculuğumuzda sizlerle birlikte de haydi gezelim diyelim. Bir sonraki durakta da görüşelim. Hoşçakalın.